Çocukluğumda bunlar iki... <laughs> Hiç beklemiyordum. Tamam. Allah yapma. Oha. Merhaba arkadaşlar. Biraz önce şarjım bitmiş. Benzinliğe girecektim. Kameramı şarj etmeye. Neyse ki şimdiye nasipmiş. Kameramı şarj ettim. Oo, çok karanlık. Vizörden hiçbir şey görmüyorum. Cebim açık kalmış. Ya para varsa düştü. <laughs> Şuradan bir sera tarafına gireceğim. Oradan tekrar devam edeceğim. Hiçbir şey gözükmüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah, vizörü çıkarsam daha iyi görürüm. Yerler mi ıslanmış? Ay, buradan giriyorduk. Kaça kadar düşüyor? Ha, iyi, 2'ye kadar düşmüşüz. Hoppa, şuraya girelim. Hemen döneceğim size, olur mu? Bakın. Judo'dan Mert'i buldum burada. Hoş geldin. <laughs> Birlikte şimdi çarşıya kadar süreceğiz. O bilmiyor videoda olduğumuzu. Diyor ki gel motoruma bin dedi. Bineyim mi sizce? Binmeyeyim, binmeyeyim. Bu iyidir. Onun motoru bilmiyorum ne. Size sormak lazım. Çok anlamıyorum o tarzdan. Dedim benim çocukluğumda bunlar iki... Allah! Hiç beklemiyordum. <laughs> Küçükken ben ikizlerdi. Çok çok iyi judo yapıyorlar. Judo sporunu da cidden hani iyiler. Kilolarına, rakiplerine göre. <laughs> Aferin. ABS olmayınca nasıl kayıyor arkadaşlar? Şaşırdım.
Karşılaştık, abla nasılsın dedi. Ben de dedim iyiyim. Gel dedim çarşıya kadar birlikte sürelim. Bir iki dakika işim var. Sağ olsun beni bekledi. Kaskımı taşıdı centilmen. <laughs> Kaç yaşındaydı unuttum. Dur yanına gidip sorayım. Motoru bence şu anki yaşına göre ehliyeti var mı onu da bilmiyorum. Umarım şey olmaz. Ehliyeti çıkar. Sen kaç yaşındasın Mert?
21.
21 oldun hanımı. Ehliyet?
Nasıl?
Ehliyet A2 mi var?
Valla ben 16 yaşında aldım. Abi aldım. Hiç takmadım.
Allah keşke bunu söylemeseydin. <laughs> Biraz ona göre hızlı sürmüş olabilirim. Ya hayır, hızlı sürüyor. 21 olmuş, ben 24'üm. Beni geçti. Ablasını geçti. <laughs> Tabii ben sizinle birlikte konuşuyorum. Ben tabii ileriden ayrılacağım. Onunla dedim Fatih'e kadar gideceğim. Arkadaşlarım var orada, onları ziyaret edeceğim. Hadi girme oraya, girme, sohbet edeceğiz. Sen buradan nereye gideceksin? Buradan nereye gideceksin?
Ben mi? Ben spora giderim ya.
Spor salonu nerede?
Tolga Geçim.
Toki.
Tolga Geçim.
Ha, o nerede?
Kent Park'ın karşısında.
Bu tarafa gideceksin. Sen niye dönüyorsun?
İleriden dönerim ya.
<laughs> Burada polis var, o yüzden dedim.
Ha, sıkıntı yok.
Buradan dönseydin keşke. Çok şaşırdım teker yapmana. Oha dedim. Ben yapamıyorum.
Gel.
Nasıl? Bunu aniden bırakıyor mu?
Ya nasıl? Bir ara şey yaparız ya.
Tamam.
Motoru Mr. Bekle.
Allah yapma. Hadi gidiyor. <laughs> Allah. Görüşürüz. Benim kornam niye çalışmıyor? Motorum istop etti dedi. Ben tekeri anlatırken o da debriyajı bıraktı. Göremiyorum vizörden. Koyu vizör almayın. Kamu spotu. Hayda. Ben geldim. Burada bu arada MT25 var. R6 var. Bilmiyorum. Tuk var. Scooter'ımız var. Görüşürüz tekrardan gelince. Eve giderken açacağım.
Rahat edeceksen arkaya otur.
Gel.
Rahat edeceksen arkaya otur.
Taşırım.
İyi paşa. <laughs> Ya Allah bismillah.
Ay.
Hadi bakalım bismillah.
<laughs>
Kelle koltukta gidiyorum.
Ay. Aa Emre! Ne yapıyor?
Dengeni mi bozdun?
Ne yapıyor?
Ben bir şey yapmıyorum. <laughs>
<laughs> Bir sağ bir sol yaptı. Sen tutunmuyor mu?
Tutulmuyor.
Tutunsana oğlum.
Niye? İyiyim ben böyle.
Ha iyi o zaman.
Sabah R6'ya binince şimdi bu oyuncak gibi geldi.
Ya öyle deme ya.
Çıldıracağım şimdi ya. Sakin ol, calm down.
Buradan U dönüşü çekeceğim.
Tamam çek evet.
Dönüyorum.
Evet.
Döndü.
Helal. <laughs> Anam ayağım bir yere takıldı benim.
Çok iyi.
Heh,
Çekil, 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 çekil. <laughs>
ya motoru bence buraya sokma.
Ne?
Polisler ceza yazıyor burada.
Nereye götüreceğim?
Şimdi sokağa soksak daha iyi. Bak kimse motoru sokmamış, görüyor musun?
Beni de götür.
Bir. <laughs>
<laughs> Hiç inme. Açık mı?
O zaman üst sokağı garanti al senin şeyini.
Diyecektim. <laughs> Eyşan. Kızım.
Senin mi bu?
Hayır.
Bak RKS.
Onun bir tanesini biz topladık. Sıfır kutusunu açtık.
Aa, serbest. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. <laughs>